Ediyor. Tam kafama göre yeni bir arkadaş buldum kendime Adana'da. Ender vesile oldu. Sevgili Ender Şire. Türkiye'nin en önemli influencerlarından biri. Ender Mutfak'ta vesile oldu. Ya abi dedi, yıllardır Adana'ya gidip geliyorsun dedi. Sen dedi bizim dedi İsmail'le tanıştın mı? Kardeş dedim, sen tanıştırdığında biz yok mu dedik. Evet. Abi dedi mutlaka tanış. Tam dedi senin kafandan genç. Vallahi geldik. Eser ortada. Daha bu gördükleriniz ileride göreceklerinizin fragmanı. Bu sadece tanışma aşaması. Beni biraz ağaç etti. Ben arada gittim sütlaç çektim. Sonra dedi ki abi dedi hakkını helal et. Biz dedi özellikle özel günlerde dedi başımızı kaşıyamıyoruz dedi. O İngilizcesini söyledi. Ben Türkçesini bilmiyorum. Catering dedi. Urfalı Türkçe, Kürtçe, İngilizce. Üç dil ana dili gibi.
Aynen.
Catering dedi. Kardeşim merhaba.
Merhaba, hoş geldin Mert abi. Biz de seni yıllardır görüyoruz, takip ediyoruz aynen. Yani aslında biz seni davet etmeliydik. Sen onu hak ediyorsun. Tanıştık. Ender, sevgili Ender'e de buradan selamlar. Ender Şire. Abi demiyorum, yaş ortaya çıkmasın. Ender abi kendini hala çok genç hissedenlerden ve bizim kalbimizde de çok genç. Alelacele ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Fırından tandırı çıkarttık.
Şimdi öyle demeyelim. Niye biliyor musun?
Evet.
Bana dedi ki abi dedi, sana dedi bir tavsiye dedi.
Aynen.
Bir mekanda dedi en önemli neye dikkat edersin? Ben dedim ki tuvalete dikkat ederim dedim. Hijyene dedim. Lezzet dedim. Abi dedi bak dedi. İşin başındaki adam dedi, işletmeci, o işin ustasıysa dedi, ürün farklı olur dedi.
Tabii.
Dedim sende var mı ustalık? Dedi ki ben dedi yürüdüğüm zaman dedi elime şiş verdiler. Biraz attım buraya ama işte idare.
<laughs> Mert abi, şimdi Adana'da birçok kebapçı tamam işletmeci olabilirler ama ustalık ve işletmecilik yan yana olduğu zaman ortaya daha farklı şeyler. Mesela iyi bir Adana'da kebapçıysan, iyi bir kebapçıysan koyunu kesip kebap yapmalısın. Bu işin tabii biz Ender abiye sor sen bizi.
Yapabilir misin?
Göndermişse boş değildir. Yani biz bu işin ustası olarak, ustaları olarak yeni ustalar kazandıra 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 Allah'ın izniyle belli bir yerlere gelmiş genç işletmeciler olarak her zaman En doğruyu yapmak mecburiyetindeyiz. Severek yaptığımız için zaten sevmesen bu işi yapamazsın. Sen masada dedin ya, sen de benim kafadansın. Abi dedim zaten biz kırık olmasak bu işi nasıl yapalım?
Vallahi olmaz.
Kırık.
42 tahta eksik olacak.
Aynen. İki tahta eksik olacak ki abi o günde 15 saat 16 saat çalışacaksın. Bu işin ızdırabını sevgi hissedeceksin. Izdırabı yok da yani böyle yani zorluğunu sevgi hissedeceksin. Sevgi hissedeceksin. Ortaya güzel böyle şeyler çıkacak.
Peki. Bugün şimdi neler hazırladığımıza gelmeden önce neler geliyor önden masaya?
Aynen. Sana hep kebap yapmışlar. Doğru. Hep insanlar kendini kebapla. Biz de fırında tandır. Hem yeni yılın yoğunluğu hem de güzel bir olmayanı yapalım sana sunalım dedik. Yine kebap da çekeceğiz. Sırlarını anlatacağız sana detaylı bir şekilde. Koyunun yetiştiği bölgeden tezgaha geldiği halini sana anlatacağım detaylı detaylı.
İnşallah. Peki.
Duymadıklarını duyacaksın. Sen canını sıkma.
Yine klasik bir Adana ikramı bol.
İkramı bol. Aynen.
Soğanı, tablacısı, domates ezmesi, mantarı, turşusu, mevsim salatası, közlenmiş soğanı bunlar geliyor.
Tabi zeytinyağlılar. Aynen. Aynen.
Ne yaptın? Bu ne abi?
Abi bu incik abi. Fırında bak.
Kuzu değil mi bu?
Aynen. Kuzu bak. Görüyorsun. Bak. Hiç zorlamaya gerek yok. Şöyle. Abi görüyorsun.
Ama bir şey söyleyeceğim. İncik genelde...
Çat gelmiyor. Gelmiyor bak abi. Şöyle bir parça hiç.
Bu şimdi neresi bir anlatır mısın?
Abi bu tabi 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 tabi.
Madem çok biliyorsun ya çocukluğundan beri ha.
Abicim bu arka bacak. Arka bacak kemiksiz hali.
Erkek.
Tabi erkek kuzu toklu 6 ayını doldurmuş, bir yaşını geçmemiş. İncik ama bu Konya malı. Konya kuzusundan. Tabi kebaba nereden? Kebaba doğudan.
Ona geleceğim. Bunu aldın. Çıkarttın.
Tabi çıkarttık.
Önden haşladın değil mi?
Hayır.
Yok mu haşladın?
Haşlama yok. Direktmen bunun biz Konya usulü yapıyoruz abi. Konya fırın tandır usulü yapıyoruz. 18,5 saat kalıyor.
Bu kadar. Tam bu kadar.
Tabi onun deyimi biz bir videoda söylemiştik.
Ya öyle.
Fırında kalıyor abi. Çıktığı zaman kemiklerine de çorba yapıyoruz işte. Ayrıca. Bu da tandır abi.
Dur ona geleceğim abi. Dur bir dakika. Buna geleceğim abi.
Evet, anlat diyorsun.
Şunu şöyle bir kemiğinden bir göstersene.
Şunu abi tabi böldük ama şöyle. Şu da parçası tabi.
Bak bu parçayı çoğu yer vermez biliyor musun yanında? Bak bu önemli bir detay.
Hayır, hayır, hayır. Tabi. Şu da bir parça tandırı böyle yanında.
Şu parça gelecek abi.
Bonus. İkram.
Bu o altta bak yanda pilavı olacak.
İç. Tabi pilavı olacak. Bu özel kuş üzümlü biliyorsun. Tarçınlı, tereyağlı, özel pilavı.
O en alttaki ekmek de en son en güzel yeridir bence.
Yani bence de öyle de işte biraz Adana hem sıcak hem biraz ürün kış geldi.
Ama kış geldi bugün 25 derece abi. Bugün Adanalı üşüyor 25 derece ya. Aralığın sonunda 25 derece hava mı olur ya?
Aynen bugün soğuk. 25 derece güneş olsa da Adanalı alışkın değil.
Yanında da tırnak pide.
Tırnak bir de. Konuyu kapatıyoruz. Abi önden bunun az çorbası var kemik suyundan.
Onu içtik. Sonra bunu yedik.
Onu içtik. Sonra bunu yedik. Konuyu kapattık abi.
Sonra buna geldik abi.
Aynen.
Abi bir kaburga mı görüyorum ben, yanlış mı görüyorum abi?
Abi kaburganın üstü.
Değil mi?
Yağsız tarafı tabi. Böbrek yatağı. Aynı zamanda et evi.
Bunda kemik var mı?
Kemiksiz abi o. Löp.
Bu neresi kuzunun? Kaburga dedin, başka?
Abi kaburga, böbrek yatağı ve et evi.
Bir şey soracağım. Bu gerçek bir porsiyon mu, çekim porsiyonu mu?
Yok abi, gerçek bir porsiyon.
Vallahi mi?
Aynen. O gerdan abi. O gerdan. Aynen. Pişmiş halini de anlıyoruz yani, Allah'a çok şükür.
Kaç gram bu?
Pişmiş 300 gram abi. Pişmiş 300 gram.
Bu kemikli memikli yarım kilo var bu ya.
Bunu da yani kemiği çıkarttıktan sonra bu da 300-350 grama tekamül ediyor.
Bu her gün var mı bu ikisi?
Her gün var. Kışın biraz daha yoğun talep var. Yazın az yapıyoruz. Ertesi güne kalmasın. Bitti mi bitti.
Devamı yok.
Devamı yok.
Bekleyeceğim.
Yarın geleceksin abi. Yarın, yarın.
Abi ben buna bayıldım. Yalnız şöyle var ya.
Aynen.
Ya kahva kara vicdanlı İsmail.
Evet.
Önden çok güzel bir Adana'sını yedim, bayıldım. Önden dürümü niye? Abi dürüm ye, abi kebap ye, abi kebap ye demesinin sebebi belli oldu.
Tabii.
Kara vicdanlının.
Aynen. Sen hatta çekimde beraber yeriz gibisinden. Ben dayanamadım. Ben yemek yedim.
Kahvaltıyı o da ciğerle yaptı ha.
Aynen, ben ciğer yedim. Sen de, sana da dürüm yedirdim.
Abi ben Adana'yı bilerek denemek istedim ama.
Evet.
Denemek istedim yani. Hatta içine bile ben normalde ilk defa yiyeceksem bir yerde içine de hiçbir şey istemem.
Evet. Şimdi abi sen de bizim kadar ustasın, biliyor musun?
Sonra sonra. Estağfurullah. Ben usta falan, ben yiyeceğim abi.
Ya damak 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 olarak yani biz yaptığımızı biliriz, sen de yediğini bilirsin.
Bilirim abi, çok şükür.
Sen de ustasın abi. Şimdi bazısı doymak için yer, bazısı keyif almak için yer. Sen şimdi az önce biz kamera arkasında birkaç şeyden bahsettik. Sen hepsini tek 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 bana aromasına kadar anlattın mesela.
Abi şimdi estağfurullah da şimdi şöyle bir şey var. Ben buradan söyleyeceğim. Bak ben buradan sonra Antep'e de Gaziantep'e de çekime gideceğim ama ben net söylüyorum abi. Tatlı yiyeceksen Gaziantep, Türkiye'nin genelinden bahsediyorum abi. Et yiyeceksen Adana bak. 2 kere 2 4. Bak buna böyle Özal'daki böyle büyük lüks restoran da dahil, tablacı da dahil, salaş yer de dahil.
Ben o konuya Adanalı esnaf olarak her zaman bütün kanal programlarında, bütün çekimlerimde söylerim. Adana'da kötü kebapçı yoktur. Sadece herkesin kendine ait et hazırlama taktiği vardır. Adana'da yediğiniz bütün kebaplar güzel. Bütün Adana'daki esnaflarımız çok güzel kebap yapıyor.
Zaten yapıyor.
Çok güzel kebap yapıyor.
Hele hele dışarıdan geldiğin zaman bunu daha iyi anlıyorsun.
Kesinlikle Adana'ya gel, benim kebabımdan başka güzel kebap yoktur. Savunması bende yok. Bütün esnaf arkadaşlarımız çok güzel kebap yapıyor. Ve bütün esnaf arkadaşlarımızın her zaman Arkasındayız yani.
Sen böyle olursan da Allah sana daha çok verir güzel kardeşim.
Sıkıntı yok. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir kebapçının kebabını kötülemem. Esnaflığını yorumlamam. Herkesin kebabı çok güzel. Herkes işini çok başarılı yapmaya çalışıyor. Adana kebabını Adanalı esnaflar hakkını veriyor. Bu kadar basit.
Dediğin doğru. Peki.
Tartışılmaz. Kebap denince akla Adana gelir. Türkiye'de, dünyada.
Bayağı büyüyor. Şimdi bayağı büyüyeceksin herhalde yana doğru.
Evet, bu gördüğünüz yani tabii Mert abi son konsept.
VIP salonları falan.
Yılın son videosunu seninle çekiyoruz. İnşallah yeni yıla hayırlı bereketli gireriz seninle beraber.
İnşallah.
Son konsept abi. Herhalde bir aya kadar, 1,5 aya kadar şantiye kontrolü yaptın.
Yaptım.
Bitiyor mu? 2 aya kadar biter.
Ben sana söylüyorum, sen istediğin kadar para harca, istediğin kadar malzeme al. Usta yaparsa yapar. Ben bu usta konusu, ustayı gördüm.
Ustayı da, usta aynen.
Gerekeni söyledik.
Evet, sayın mimarımıza buradan sesleniyoruz.
Ustaya dedi ki Almanya'dan dedi gelen amcam dedi. Almanya'da uzun yıllardır içerideydi, işi ona devrettim dedi. Adam bir anda harcı karmaya başladı.
Aynen.
Allah cezanı verecek.
Aynen.
<laughs> Kardeşim pahalı mısın?
Pahalı mıyız abi? Şu 300 gram et abi bizim burada 650 lira. İçeceğiyle falan 700 lira, 750 lira falan.
Bak bunu yersen.
Bunu yersen kebap 350 lira abi.
Yani şunu yapabilirsin. 3 kişi geldim ben. 3 kişi geldim. Bak.
Evet.
Zaten zerzavatım, mezem bittikçe gelir.
Evet.
Onda sıkıntı yok.
Evet.
Onu söyledim. Üçümüz birer Adana söyledik.
Birer Adana söylediniz.
Dedik ki ortaya dedik bir tane dedik tamdır ya da
Şimdi Mert abi Türkiye'yi geziyorsun. Sence Adana yemek olarak
bir.
en uygun?
Bir.
Hani şimdi tabii kalite, fiyat, lezzet.
Hem kalite, fiyat, lezzet bir.
Artık Adana kebabı bana göre tek başına bir adamın gidip oturup yemek yemesi için biraz uygun olmayabilir. Orta seviyede geliri olan. Ama misafirlerini ağırlamak için çok uygun. Çünkü neden dersen abi, şimdi 3 kişiyi bir aileyi evine misafir ettin. En az 2-3 çeşit yemek yapmak zorundasın. 1 kilo tatlı alıyorsun biliyorsun yani fiyatlar. İşte ne bileyim pastasıdır, çayıdır, kahvesidir. Ertesi gün evin kirlendi, yenge hanım yoruldu falan filan dünya masraf. Ama bir gitti 4 kişilik bir aile, 5 kişilik bir aile.
Harcadı 1500-2000.
2000 lira misafirini ağırladın. 2 çay söyledin, arkasına kahve niye geç kaldı diye kebapçıya da fırça attın.
Doğru.
Tatlı zaten ikram. Konuyu kapat.
Peçene çayı istediğin kadar iç.
Hiç konuyu kapat.
Kaçta kapatıyorsun?
Gece 4'e kadar açız. Sabah 8'de start.
Vallahi.
Gece 4'e kadar açık.
İbrahim gidiyor, İsmail gidiyor, İbrahim geliyor.
İsmail gidiyor, İbrahim geliyor.
Ya dedi ki, dedim Urfalılık var mı abi diyor ya. Birimiz İbrahim, birimiz İsmail diyor. Adımız bağlıyor diyor, biz Urfalıyız diye diyor.
Aynen.
Kardeşim ellerine sağlık.
Evet.
İnşallah bittikten sonra da sen bizden memnun kalırsın. Biz senden kaldık. Devam ederiz.
Biz senden memnunuz abi. Senin dükkanındır. Ne zaman gelirsen. Biliyorsun işte kafana göre her yere soktuk seni. Sen de bu saatten sonra girer çıkarsın.
İyi senelerin olsun.
Senin de iyi seneler olsun. Herkese teşekkür ediyoruz.
Yani bu program yeni yıldan 2 hafta sonra yayınlanacak ama Bundan sonraki yıllar çocukların her istediğini yediği, babaların evlatlarını bol bol dışarıya yemeğe götürdüğü, canı et isteyen her çocuğun et yiyebildiği bir yıl ve bundan sonraki yıllar olsun efendim.
Aynen. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz her şey için.
Sağ ol abi.
Eyvallah.
Hayırlı seneler.